Hani çok net sormak istiyorum. Küçük bir çocuğa, beş altı yaşlarındaki bir çocuğa, dört beş altı yaşlarındaki bir çocuğa kurban kesimini gösterdikten sonra
Hı hı. Hı hı.
o hayvanın gö gö hayır gösterdikten sonra, evet gösterdi ve annesi babası elinden tuttu.
Gösterdikten sonra mı anlattıktan Gösterdikten sonra.
Benim de erkek evladım, ben de babamdan böyle gördüm, o da büyüyünce yapacak nasıl olsa dedi.
Hı hı. Hı hı.
Elinden de tuttu, çocuğu da kurbanlığın yanına getirdi.
Hı hı.
E, kurbanlığı kesilirken çocuk gördü kesim anında. Kanı gördü, bıçağı gördü. E, hayvanın belki e, hayvandan çıkan o hırıltıyı duydu, kokuyu e, hissetti.
Hı hı. Hı hı.
Tüm bunlardan sonra o çocuğun psikolojisine, yani gele, gelecekte e, tırnak içinde söylüyorum, elbette ki herkes böyle olacak diye bir kayda yok.
Hı hı.
Bizler olmamışız <laughs> Allah'a çok şükür.
Değil tabii. Hı hı. Hı hı.
E, yani psikopat olmasın ne kadar uzak ya da ne kadar yakın bir çocuğun tüm bunları görüp de.
Ee, yani psikopat olması demeyelim de yani ruh yani uzak değil aslında, hani e, normal anormallik arasındaki sınır o kadar incedir ki ne zaman o tarafa geçeceğimizi hiçbir zaman bilemeyiz.
Çok mu uzak bir ihtimal o? Evet. Hiç belli olmaz. Doğru diyorsunuz. Doğru.
İlla mesela e, bunda çok o kadar farklı süreçler rol oynuyor.
Evet.
E, bir bakıyorsunuz aynı olayı yaşayan bir insan çok kolay atlatabilirken ötekisi ciddi anlamda bundan etkilenebiliyor.
Hı hı.
Ee, burada hem yani çocuğun, kişilerin durumları bunu direkt olarak hani söyleyemeyiz.
Gene kişilerin durumlarına bağlı, çocukların durumlarına bağlı. Evet.
Yani bu çocuk böyle olur diyemeyiz.
Hı hı.
Zaten e, insan söz konusu olduğunda hiçbir şekilde böyle matematiksel gibi iki artı iki eşittir dört gibi bir açıklama yapamıyoruz.
Evet. Evet, çok doğru.
E, birçok etkenler yani e, söz konusu.
Hı hı.
Zaten bu etkenleri ortaya çıkarıp sebebini bulup doğru şeye yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de e, sadece olumsuz etkileyeceğini ve belki de rüyalarına gireceğini, e, kafasında soru işaretleri kalacağını ve en önemlisi yani biraz önce de söylediğim gibi bayram deyince çocuğun mutlu olmamasını sağlayabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve kafasında bu görüntüler e, onda işte şiddet meyili oluşturabilir.
Hı hı.
E, bunların hepsi bir ihtimal tabii ki.
Hı hı.
E, çocuktan çocuğa, aileden aileye değişiyor.
Gene çocuktan çocuğa değişiyor. Artı zaten E, artı zaten bayram denildiği zaman aslında hemen akla çocuk gelir.
Hı hı.
Çocuğun mutluluğu gelir. E, çocuğun e, bayram süresindeki o sevinçleri e, hep e, gö- göz önüne gelir. Peki ben şunu da sormak istiyorum size. Hazır e, sizi yakalamışken diyeceğim.
Hı hı.
E, eski bayramlara hep özlem duyar olduk artık ne yazık ki.
Evet.
E, günümüzde bakıyoruz, elbette kimseyi kısıtlamak bizim haddimize değil yani. E, tatilinize gitmeyin, e, tatilinizi de yarıda kesin demek elbette haddimize değil ama en azından bir iki gününüzü hani e, e, bayramın ilk gününü en azından ayırsanız da hani ailenizle, eşinizle, dostunuzla, akrabanızla, komşunuzla e, geçiriyor olsanız bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok önemli.
Peki çocuklara e, bu e, geleneğimizi yaşatmak adına e, nasıl yaklaşmalıyız?
Hı hı.
Yani belki biz büyükler e, biraz E, hayırsız, hayırsız çıktık belki, bilmiyorum.
Temelini aldık belki. Hı hı.
Belki biraz yeni nesil, yeni gençler diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Peki e, daha e, küçükler için e, Yeni doğmuş çocuklarımız için iki üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuklarımıza nasıl anlatmalıyız?
Hı hı.
E, bu geleneklerimizi e, daha uzunca yıllar e, layıkıyla sürdürebilmek adına.
Evet, evet. Yani aslında bu geleneğimiz e, toplumsal dayanışmamız için, toplumsal birliğimiz için e, o kadar önemli bir gelenek ki çok az sahip çıkmamız gerekiyor. Yaşatmak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. E, çünkü birçok toplumda, e, Avrupa toplumunda böyle bir gelenek yok. Yardımlaşma, toplu yardımlaşma geleneği yok. E, tabii ki çocuklar yaşayarak öğrenir. Yani e, çocuğa işte bu bayram tatile gidiyoruz ama aslında hani büyüklerin elini öpmesi güzeldir demek hiçbir anı, anı e, onun zihninde anı olarak güzel bir yaşantı bırakmaz.
Tabii.
Onun için dinlenme olarak kodlar zihnine, e, bayram deyince dinleneceğim, gezeceğim, eğleneceğim diye kodlar.
Tabii.
O yüzden bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. E, hiç e, tanışmadığımız, evet sabah erken kalkma, daha öncesinden tabii ki bayram öncesinden işte e, bugün güzel kıyafetler alırız, en e, banyomuzu yaparız, en güzel kıyafetlerimizi giyeriz.
Sabah erken kalkmayı bilmeli çocuk. Evet, tabii. Ya, değil mi?
Sonra büyüklerimizin elini öperiz, komşularımızı ziyaret ederiz. Onların hayır dualarını alırız, yardımlaşırız. Bunları mutlaka e, yaşayarak öğretmek lazım.
Vallahi ben hatırlıyorum, muhakkak sizin de öyledir. Ben çocukluğumda e, bayramdan bir hafta öncesinden e, canım annemin, canım babamın e, başının etini yemeye başlardım.
Hı hı.
Hadi bana bayramlık almıyor muyuz? Bayram gelsin diye dört gözle beklerdim.
Hı hı. Evet.
Yeni yeni kıyafetler alınacak diye ve ya da işte el öpeceğim, e, harçlık alacağım diye.
Hı hı.
Şimdi o heyecanı, o, o, o isteği, o arzuyu çocuklarımızda ben sanki gözlemleyemiyorum ama elbette ki onların hiçbir suçu günahı yok.
Evet, doğru. Yok.
E, anneler, babalar, ebeveynler onları o şekilde yönlendiriyorlar. E, çocukcağız da ne bilsin tabii ama e, bunu kaybetmemek lazım.
Evet, sahip çıkmak lazım. Ee, çocukların e, bu noktada o işte şeker vermek, işte para vermek zaten e, bu zihinlerinde e, bunu sevinçle karşılamaları için yapılan bir davranıştır.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdiki çocuklar e, maalesef hani ben kendi danışanlarımdan da biliyorum.
Hı hı.
E, en önemli handikapları e, elindekilerin kıymetini bilememek ve elindekiyle mutlu olamamak.
Hı hı. Hı hı.
Kronik bir mutsuzluk ve tatminsizlik var.
Ama gene onların suçu yok bence. Gene yok.
Yok, suç tabii ki.
Çünkü anneler, babalar, yani suç değil, e, özür diliyorum.
Hı hı.
Yani hatalı değiller.
Hı hı hı.
Ee, aslında e, hani onlara kızamıyoruz. Çünkü niye? Anneler, babalar e, yıkıldıkları yerlere tabiri caizse e, güçleri yettiğince han ve köprüler kurdukları için o çocuklar nasıl ayakta dursunlar gelecekte?
Hı. Evet, bazı değerlerimizi kaybediyoruz.
Maalesef, maalesef.
Ee, kaybedilen değerler de tabii ki yaşatılamıyor.
Hı hı, maalesef.
Ee, bunu e, değindiğiniz çok önemli. Yani çok önemli bir konu.
Hı hı.
Ee, elimizden geleni yapmamız lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani elimizden geleni yapmamız lazım kaybolmasın
Ben de biraz hep E, sohbet ortamlarında hep şey diyorum, e, bilmiyorum belki de bana kızacaklar ama ben biraz geri kafalıyım diyorum bu konuda. Çok modern olamıyorum. E, rejiden arkadaşlarım da kulağıma az önce yönetmenim de diyor ki Sinem Hanım dünya değişti, teknoloji ilerledi, yeni dünya, yeni düzen. Ben o kadar yenilikçi değilim <laughs> galiba bu anlamda. E, ben biraz sanıyorum geri kafalıyım. Çok teşekkür ediyorum. E, süremizi sonlandırdık.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim ben.
Ağzınıza sağlık. E, tekrar bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun. Sizin de.
İnşallah hayırlı olsun. Sevgili izleyiciler, bizlere ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Yarın yeniden aynı saatte dileyelim ki yüzünüzü güldürecek keyifli haberlerle tekrar karşınızda olalım. Şimdilik hoşçakalın.